Slot Oyunları Asgard'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün Sweet Bonanza Super Scatter'dayım. Gördüğünüz gibi 40 binlik gayet güzel sağlam bir kasayla geldim. Yüklememi yapıp oyunu açtım. Beraber bildiğimiz gibi her zaman olduğu gibi satın alım yaparak Bonanza'yı zorlayacağız. Bugün 16 Ekim Perşembe. Umuyorum ki bu akşam Bonanza'dan gönlümüzce sağlam dolu dolu da bir vurgun yaparız. Hedefim bu yönde. Son olarak şunları da söylüyorum. Oyuna geçiş yapacağım. Bugüne kadar bana başımı ağrıtmamış olan, sorunsuz, sıkıntısız, problemsiz yerleri soran, yazan, mesaj atan, merak eden herkes için, bütün dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim için en üst bölümde yorumlar kısmında sabitliyorum. Ayrıca şu anda oyuna nereden girdiğimi de sağ tarafında parantez içerisinde yazacağım, belirteceğim. Durum bu şekilde. Şöyle turboyu da açaraktan çevirmeye başladım. Kendime bol şans, oynayan bütün dostlarım, arkadaşlarıma hepinize bol şans diliyorum. Oynamayan kardeşlerime de keyifli seyirler. Umarım herkesin gönlüne göre olur. Arkadaşlar bu arada çekiliş devam ediyor. Bugün 40 binlik bir kasayla geldim. Güzel katlarsak, sağlam kazanırsak yorum yapan arkadaşlar arasından çekiliş yapıp harçlıkları yine dağıtacağız. Yorum yapmanız, katılmanıza yeterli. Şu an 4-5 şeker geldi. Oyuna giriyoruz. Oyuna giriyoruz farmdan. Bayağıdır bu şekilde farmdan oyuna girmiyorduk. Aldı ama öder mi? Hadi oğlum. Aldın. Oyuna öde abi o zaman yani. Son spinler hiçbir şey vermedi. Yok abi ya. Zaten asıl amacımız, asıl hedefimiz farmdan bize oyunu alması değil. Şöyle 6000'den düz satın alımdan başladım. Asıl istediğim olay satın alımlardan, süper satın alımlardan daha fazla ödemesi için. Onun için farm atıyorum biraz. Çok değil, 40-50 tane çeviriyorum zaten en fazla. Önden biraz Bonanza'ya yediriyoruz. Yani bu taktik totem de diyebiliriz. Bence işe yarıyor. Uzun zamandır da şeker oyunlarını özellikle bu şekilde oynuyoruz. İlk satın alımdan Bonanza bizi perişan etti şu an. Hadi oğlum mor düş, büyük bir çarpan at. Of, 822 katı ama ekranda çarpan yok dedim. 5 çarpan düştü. Çarpanı büyüt lan. Büyütmedi. Yani pek bir eksiye sokmadı bizi en azından. Şöyle süper satın alıma dönelim. 10.000'den de aldım. Hadi bakın gelsin.
Arkadaşlar oyunun başına dediğim gibi 100 çarpan, ya bu 100 çarpana da ben bir türlü alışamadım. Her düştüğümde 1000 çarpan zannediyorum ya. Yorumlar kısmında tek bir link olarak sabitliyorum. O linke tıklarsanız yukarıdan aşağı doğru sıra sıra her şeyi görürsünüz. İşlerin açıklamalarını da yazdım. Şu an nereden oyuna girdiğimi yazdım. Okuyun bakın, anlamadığınız bir şey olursa da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Son 2. Hadi oğlum elma düş. Erik düş. Her şey patlıyor, çarpan gelmiyor. Süper satın alım olmasına rağmen çarpan alamadık. Devam. 14 binlik süperden bir tık arttırdım. Merdiven taktiğini uyguluyorum. Gelsin bakayım. 120x'i pas geçtik. Hadi oğlum hepsini pas geçtik lan. Ver bir şeyler. Ödemiyor abi, şu an oyun ödemiyor. Berbat başladık oyuna. İçimizden geçti buradan. Son spin olur mu? Hiçbir yerden olmuyor. Arttırıyorum. 20 binlik süperden aldım. Gelsin abi. Orospu çocuğu ya lan, ne kadar kötüsün lan bugün. Mor düş. Lan düş mor. 200 katını geçtik. 45 çarpan burası güzel oldu. Burası güzel oldu. 10 numara oldu. Son 5 spinde içerisindeyiz. Muz atarsa attı. Devamı gelmedi. Şu ana kadar 20 binlik süper satın alımdan 18 binlik çıkarttık. Yani daha fazlasını alabiliriz. Mor karpuz düşer mi devamı? 146 katı fena değildi ama.
Oyun hareketlendi. Hareketlenmesine istediğimiz ayarda açılmadı. Bastığımızı geri ödedi buradan. Son spin. Devam ediyorum. 12.000'lik süperden aldım. Ya biraz güvenemedim oyuna. O yüzden tekrardan 20.000'den almadım. Biraz aşağı çektim. Şu an buradan ne ödeyeceğine bağlı olarak diğer satın alımı da yapacağım. Eğer güzel şeyler öderse de yani direkt kaçıp gidebiliriz. Hadi oğlum. Noktayı koyup kaçıp gidebiliriz. Yürü aslanım buradan. 112 katı. Devamı geliyor. Çarpan büyüt lan. Lan büyüt çarpanı lan. 128 katı erik düş. Vario patlattı. 147'den buradan 150x ile 22.000'i tek 5 attık. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bu kadar uzatmasını beklemiyordum Tumble'ı. Devam. Otursun. Devamı otursun be. Son 4. 100x patladı. Son spin olur mu? Abi 12.000'lik süper satın alımı şu an yaklaşık 2 katına getirdik. 2'ye katladık. Tekrardan oyuna başladığımız kasaya döndük. Şöyle 20.000'lik süperden de aldım. Kasanın yarısını bastım. Hadi bakayım gelsin. Gelsin abi. İyi patlatıyor. Oyun gerçekten şu an güzel kombolar yapmaya başladı ama çarpan konusunda aynı şeyler olmuyor. Çarpanı güzel atması lazım. Atmıyor. Hiç atmıyor ya. Özellikle bu satın alım sıvıyor abi. Sıvıyor bu satın alımda. Hadi artık orospu çocuğu hadi. Lan ananın amı be. Sıfır çarpan oyun bitireceğiz lan. Çarpan yok ya, sabaha kadar patlatır amına koyayım ya. Sabaha kadar patlatır. Karpuzu da düşer.
Ben böyle bir şey görmedim gerçekten. Böyle bir şey görmedim abi. 280 katı. Şimdi 50 çarpanı düştü. Bu arada kalpler tekte kalmış. Kalpler tekte kalmış. Verse patlatırdık. Verse yakardık oyunu. Uzatmam var mı? Var. Var, uzatması var. Uzatması var, güzel oldu. 200x. Hadi o tambullarını buradan da görelim lan. Lan buradan da görelim lan. Amına kodumun bonanzası. Patlatıyordun az önce. Tak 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 tak. 250x'i görünce bir anda nefesi kesildi. Yetmedi. Son spin. Buradan da olmadı. Ufak tefek yine artıya geçtik. Aynısından aldım. Gelsin abi. Şu an 20 binlik süperden ısrar ediyorum Bonanza'ya. Umarım bize bunun dönüşü olumlu olur. Olumsuz olursa kötü olur. Devamı gelmez gibi görünüyor. Ama elmalar süper düştü. Çarpan düşmüyor. O yüzden hiçbir işimize yaramayacak gibi görünüyor. Amına koyayım senin ya. Yani kafadan spinlerin yarısını boş geçmiş olduk. Pas geçmiş olduk. Hadi. Hadi lan, süper oldu be. 350 katı buradan. 150x'i. Down, yeşiller yine tekte bugün. Bugün bu tekte kalmak var ya, canımızı çok yaktı ama 52 binde çakmış olduk. Güzel oldu. Az önceki yerde yeşiller, önceki satın alımda kalpler canımızı çok yaktı yani. Bir 50 bin daha ekstradan vurmuş olabilirdik. Sağlık olsun, devam. 30 binden gelsin abi. Hadi bakayım. Uzatmayla başlıyoruz. Artı 5 ile başlıyoruz. Bu bizim için gayet güzel bir olumlu bir başlangıç oldu. Erikler var mı? Karpuz var mı? Güzel olduğu devam. Ama çarpan yetersiz kaldı. Arkadaşlar oyunun başında söylediğim gibi yorum yapan arkadaşlar arasından çekiliş yapıyoruz. Harçlıkları dağıtıyoruz. Güzel bir şeyler kazandığımız zaman. Yorum yapmanız çekilişe katılmanıza yeterli. Fakat videomu beğenir, kanalıma da abone olursanız beni ayrıyetten de mutlu edersiniz. Beğenen, abone olan herkese teşekkür ediyorum şimdiden. Bu satın alımdan Hadi oğlum çevirelim. Çevirelim abi, yürü. 100 çarpan lan. Biraz daha devam etseydim madem 100 çarpanı gönderdin. 30 binlik süperin 3'te 1'i çıktı. Çarpan at, 100 çarpanı buradan da alırız. Adamsın lan. Tam da istediğim oldu. Süper oldu. Süper oldu. Harikasın abi. 204 katı 100x 20 bin. Kılçıksız çaktık. Bastığımızı çıkarttık. Keyiflendim. Eksiye girmedik, ona keyiflendim. Buradan devamı var mı? Yok. Son 2. Son spinden de olmamış oldu. 75-76 bindeyiz hala. 30 binden tekrar aldım. Gelsin. 100x lan, şu kalpler var ya. Bir türlü nasip olmadı. Artı 5 geldi bu arada. Üzüm patlar. O muz da patladı. 189 kat aman. 100 çarpan adamsın lan. Boşuna heyecanlanmayalım diyecektim. Çarpan yoktu ekranda. 100x'i sonradan attı buradan 18.900. Tertemiz vurduk. Tertemiz vurduk. 100x'ler fena görünmeye başladı bu arada. Hadi oğlum hep böyle gel. Hep böyle gel. Oyunun başındaki o kötü tablo şu an kayboldu. Şu an oyun bayağı bir kendine geldi. 93 kat 150x. 14.000'de buradan. Erik olur mu? Hadi be, tekte. Tekte kaldı. Kalp oldu. Çarpan büyüdü. 600 kat adamsın lan. Buradan parçalıyoruz. Buradan parçalıyoruz oyunu. Aslanım benim 849 katı 70x 60 bini takır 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 çaktık buradan. Harikasın lan. Deli gibi açıldı şu an. Bayağı bir kendine geldi. İstediğimiz kıvama geldi. İstediğimiz kıvama geldi oyun. Süper ödedi. Devamı. Bir şeker uzatma lan. Adamsın lan. İstediklerimiz olmaya başlayınca şu an aldı başını gidiyor Bonanza ama pas geçme. Pas geçme. Mavi oldu. Erik olur mu? 6 tane var. 2 daha gönderdi. 8 oldu. Muzlarla patlattı koyduk buradan. Tertemiz vurduk hem de şu an 45.000'i vurduk. 45.300. 10 numara çaktık. 10 numara çaktık. 200.000'i devirelim. Oo, fena kaçtı. Hatta şu an aynı ayarda bir şeyler daha öderse 250.000 abi. Hadi oğlum yaparsın. Muz gönder. Erik düş. 100x'i gömdüm, bitti olay. 20 çarpan değil ya. 20 çarpan değil. Devam.
Olur mu? Olmadı. Olmadı. Son spin vermedi ama şu an 190 bini devirdik. Arkadaşlar, Bonanza'dan şu an 10 numara bir vurgun yaptığımı düşünüyorum. 40 binde geldik. Kasamı yaklaşık 5 katına getirdim. 200 bine dayadım. Bundan sonrasını riske atmak, zorlamak, evelemek, gevelemek istemiyorum. Beni izleyen dostlarıma, arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın. Çekilişi unutmayın. Görüşürüz.